Kime nispet edildiğiniz önemlidir. Kimin sizin için bizim dediği çok önemlidir. Birilerinin sizin için bizim demesi çok çok daha önemlidir. Çünkü böyle olursa sizden sekiz yüz sene sonra bir şair çıkar ve belki şöyle bir şiir yazar. Bir zaman dünyaya bir adam gelmiş, bizim Yunus, bizim Yunus. Okunu kör nefsin kılıçla çelmiş, bizim Yunus, bizim Yunus. Bir zaman dünyaya bir adam gelmiş, bütün sayıları silmiş, bire yönelmiş, bizim Yunus, bizim Yunus. Yunus Emre'nin bizim Yunus oluşuna dair birkaç farklı hikaye, birkaç farklı menkıbe anlatılsa da bunlardan tarihi kaynakların en fazla itibar ettiği belki de şudur. Yunus dergahın odun işlerini gören bir derviştir. Dağdan odun toplayıp hizmet, koşturmaca, çay, çorba bu işlerine bakan bir derviş. Ve hatırlayınız, o hassas bir derviş. Bir gün Tapduk Emre mürşidi olan zat bakmış ki bütün odunlar doğru, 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 doğru. Yunus demiş, bu niye böyle? Yok mu bunların eğrisi? Efendim sizin dergahınıza odunun bile eğrisi giremez. Odunun bile eğrisi giremez, doğrusu yakışır diye cevap veriyor. Fakat bir müddet sonra Yunus Emre gönlüne bir dert düşmüş. Bakmış arkadaşlarına, herkes yol almış gidiyor. Kemalat yolunda, irfan yolunda, ilim yolunda ilerliyorlar. Fakat kendisini yetersiz görmüş. Bende bir şey yok ki demiş. Benim hiçbir şeyim yok. Ne yapayım? Terk edip gitmiş Tapduk Emre'nin dergahını. Dağlarda dolaşmış uzun süre. Orada yaşadığı uzunca bir hadise var. Belki bir gün anlatırım. O hadisenin sonrasında koştura koştura yaptığına pişman olmuş ve tekrar Tapduk Emre'nin dergahına gelmiş. Valide Hanım görünce Yunus'u sevinmiş. Evlat nerelerdeydin? Efendim böyle böyle oldu. Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Ne olur demiş anne. Siz aracı olunca Tapduk beni tekrar dergahına kabul etsin. Sen demiş şurada kapının eşiğinde dur. Sabah namazına doğrudur vakit. O çıkarken mübarek Tapduk Emre baş gözü görmeyen bir zattır. Ama bir zat-ı şeriftir. Gönlü güneş gibi ama baş gözü görmeyen bir zat. Sabah namazına doğru diyor Tapduk çıkıp giderken ayağı takılır. Sorar nedir diye. Ben hemen derim ki efendim Yunus. Hangi Yunus derse bil ki seni gönlünü çıkarmıştır. Gönlünden çıkarmıştır.
Bizim Yunus mu derse, kapan ellerine, saadetine hamd et. Bil ki hala o gönülde yerin var. Yunus Emre o minval yatmış. Hani güzel bir Erzurum türküsüdür. Bugün sevgili Gafur Uzuner de Erzurum'dan seslenecek size. Güzel bir Erzurum türküsüdür. Der ki, dün gece yar hanesinde yastığım bir taş idi. Altım çamur, üstüm yağmur, gene gönlüm hoş idi. İşte Yunus o hesapla yatar. Rivayete göre üstüne kar yağar. Bir kış günüdür. Tapduk Emre tam kapıdan çıkarken ayağı takılır ya da asası sorar eşine, kimdir bu, nedir? Efendim Yunus deyince bir anlık duraklama, bizim Yunus mu der. Öyle deyince Yunus kalkar, ellerine sarılır. Bizim Yunus diyor ki, Yunus der ki, ey hoca, istersen var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir.